Erzurum'da yetmiş üç yaşındaki bir kadın evinde ölü bulundu. Yapılan incelemede yaşlı kadının boğazının kesilmiş olduğu belirlendi.
Yaşlı kadın boğazı kesilmiş halde ölü bulundu. Yakınları sinir krizi geçirdi. Olay Erzurum'un Palandöken ilçesinde yaşandı.
Vahşi cinayet Erzurum Abdurrahman Gazi Tokiler'de B bir blokta işlendi. Yaşlı kadından haber alamayan yakınları eve geldiklerinde yaşlı kadını boğazı kesilmiş halde buldu.
Çok şeker, e, muhabbetkar bir insandı. Yani her komşusuyla ilişkisi gayet iyiydi.
yetmiş üç yaşındaki Melek Bulut'tan haber alamayan yakınları kadının evine gitti. Eve giren yakınları acı manzarayla karşılaştı. Yaşlı kadını yerde hareketsiz yattığını gördüler.
Elimi yüzümü yıkadım, ondan sonra bir feryadı figan hanım beni çağırdı. Aşağıda olaylar oluyordu.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Eve gelen sağlık ekibi boğazı kesilen kadının hayatını kaybettiğini belirledi.
Yaşlı kadın işte bu apartmanın yedinci katında bu dairede oturuyordu. Olayın ardından olay yerine çok sayıda emniyet ekibi sevk edildi. Olay yeri incelemesi ve savcılık incelemesinin ardından yaşlı kadının cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Cinayet şüphesi üzerinde duran polis mahallede geniş güvenlik önlemi aldı.
Görgü tanıklarının ifadesine göre apartmandan yabancı birisi elinde siyah bir poşetle hızlı adımlarla işte bu kapıdan dışarı çıktı.
O saatlerde içeri apartmana girdiğimde buradan arkamdan hızlıca şekilde telesen bir insanın koşarak çıktığını gördüm.
Yapılan incelemede kapıda herhangi bir zorlamanın olmadığını belirleyen ekipler geniş çaplı soruşturma başlattı.
Yaşlı kadını kimin neden öldürdüğü henüz bilinmiyor. Polis ekiplerinin araştırması devam ediyor. Ancak ilk incelemelere göre olayın bir hırsızlık olayı olmadığı yönünde.